Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün video çekiyoruz.
Arkadaşlar biz burada.
Çekeceğiz.
Arkadaşlar biz ormanda kaybolduk. Annemiz babamız yok. Kara Fatma. Sen Serpil. 24 yaşındasın. Ben de 28 yaşındayım.
Yaşındayım. Ben de 28 yaşındayım. Ben 24 yaşındayım.
Hadi arkadaşlar gidiyoruz.
28 yaşındayım.
Ama çok kara Fatma var değil mi Sevgi?
Çok korkuyorum ben.
Evet, odun bulacağız.
Elimde koca şey taşıyor.
<laughs> Göster bakayım bir daha. <laughs> Hadi ama gölgede daha net oluyor.
Den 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 den.
Hadi hadi. Sen gelir misin? Nereye bakıyorsun? Arkana bakıyorsun. Bize şey gelmesin diye ayı.
Evet.
Ay kız şuraya bakar mısınız? Bomboş bir yer.
Arkadaşlar kampta yok. Kaldık, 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 kaldık.
Çocuğa bak sinirlendi.
Sinirlendim ki. Odun bul bana, odun, odun lazım.
Sen kendin ara. Ben izci değilim. Sensin o izci. Kamp videosu.
Bunu kuracağız.
Hadi hadi gidelim. Ama biz burada oyun alıyoruz. Birazdan bakın akşam olacak arkadaşlar.
3 saattir burada arıyoruz. Aramıyoruz yani.
Sonunda arkadaşlar şu an sonunda bir tane doğada telefon bulduk. <laughs>
Bula bula canım çıktı benim.
Sevgili arkadaşlar burada bu da canı çıkmış. Arıyordu. Çok arıyordu.
Orada değil.
Gel gidelim.
Arkadaşlar bir de burada su yok. Su yapmamız gerekiyor.
Ama nasıl?
Yiyecek. Nasıl yapacağız?
Su yapılmaz ki.
Yapılmaz. Şurada yağ şişesi var. Ondan yaparız.
Nerede? Nerede?
Şurada çanta.
He, çanta var.
Çanta değil, yağ şişesi.
Ne çantası be? Ben de uyduruyorum. Duruyorum ya.
Çanta burada ne arıyor?
Belki de başkaları koymuştur.
Orman var.
Çok uzun zamandır buradayız.
Kimse buraya gelmiyor ki.
Arkadaşlar 100 yıldır biz buradayız. Hala küçüğüz ama bakın.
100. 100. 15.
Nereye gidiyorsun? <laughs> Ben de geleceğim.
Bu taraflardan gel.
Tek ya gel.
Ama bu taraftan gidiyor.
Arkadaşlar bakar mısın? Elindekini bir daha gösterir misin? Net olmuyordu. <laughs> Çekiç.
Çekiç ya. Çekiç değil. Çekiç değil bu.
Ha çekiç. Bak çekiç ses çıkartıyor.
Kır.
Bak bak bir daha onu kır. Bir daha yap öyle ses.
Vallahi bu kırıldı.
Aha. Kız kırdın. Dur ben de bir kere yapabilir miyim? Ben de kıracağım arkadaşlar şöyle.
Kırdı. Hadi hadi gel gel. Bırak bırak.
Dur dur iki tane lütfen. Bunu da kırayım.
Hadi.
Oha. Sen de kır birazcık.
Okey. Ben şunu kıracağım.
Kırılmaz.
Bir kırılmadı gitti.
Sen kırmıyorsun.
Kırılmadı.
Boş ver, boş ver. Biz de daldık kızım buraya.
Neyse hadi. Elimde odunlar.
Nereye gideceğiz?
Öbür taraf. Arı var diye korkmuşum. Nasıl zaten?
Arkadaşlar şu anda şahinler geziyor, şaka şaka. Hadi kalk, hadi gidelim. Bu tarafa doğru işte. Arkadaşlar burada bir tane şöyle bir yol var.
Sen kare.
Bakın kimsecikler yok.
Annemiz babamız yok bizim. Çok galiba.
Öldüler galiba. Ayılar onları yedi.
Bence de olabilir. Annemiz babamız arkamızdaydı arkadaşlar. Bir baktık annemiz babamız yok.
Kayboldu.
Bizi kaybolduk.
Kesin bizim annemiz babamız bizi arıyordur. O ne? Bir şey var gibi gördüm. Ama yokmuş.
Şuraya gideceğiz bizim. Ay kara böcek.
Arkadaşlar o öldürüyorlar yalnız kara fatmaları.
Gel gel gel.
O kırmızı karınca var.
Gel gel.
Geliyorum, geliyorum.
Gel de eski olabilirim.
Oo. Buraya geldik. Acaba burası neresi? Hiç yalnız biz odun toplamadık. Belki de burada odun bulabilir.
Odun bulamadım ki. Sağlam odun lazım. Bir tane odun.
Uçakçılar bizi kurtarın.
Uçak yok ki. Uçak şu anda. Bu taraflardan gidiyor. Uçak yok zaten.
Arkadaşlar yalnız harbiden kaybettik. Hadi hadi sevgili, bir tane odun bul.
Odun yok. Odun nereden bulacağım? Arkadaşlar öbür yollara git.
Bak küçük küçük odunlar var. Gel yolda giderken bulalım.
Arkadaşlar annemiz babamız yok bizim.
Evet. Aha bak bak böyle odunları al.
Gerçekten. İşte küçük odunlardan.
Hı, alacaksın.
Öyle oluyor.
Aramıyorsun ki sen.
Arıyorum. Sağlam odunlar göremiyorum. Burada koca bir odun var. Al bakalım. Benim ellerim.
Alamam, o çok büyük.
Neyse tamam kalsın.
Bir alırım alırım.
Tamam al. Korkmayın kadar değil.
Şuna bakın ya. Kocaman bir şey alıyor.
Çimenleri alayım. Baltalarını.
Çocuk vallahi izci olmuş. Burada kala kala. İzci çocuk. Aa çok kötü güneş var.
Evimiz yok arkadaşlar. Kampta kal.
Ses geldi. Vallahi ses geldi şuradan. Şuradan ses geldi.
Oraya gidelim mi?
Gitmeyelim ya, ben gitmem. Hadi hadi. Yürü gidelim.
Kampta kalıyoruz diye kadar ben gidemedim.
Ben gitmeyeceğim.
Gideyim.
Canavar manavar çıkar. Şaka yaptım tabii ki de.
Küçük böcek tamam.
Arkadaşlar yalnız fark ettiniz mi? Biz geldiğimiz yeri unutuyoruz.
Ben hatırlıyorum.
Sen nasıl hatırlıyorsun çocuk?